Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle az önce pazardan geldim. Bugün günlerden cuma. Hemen şöyle onları paylaşmak istedim. Şöyle buradan başlayayım. Bir tane dereotu, pardon bir tane maydanoz. Altında dereotu var. Tere var. En altta da nane var. Hepsinden birer tane aldım. Şöyle nane de şurada. Sonra bir kilo bir yerden salatalık aldım. Bir kilodan biraz fazla da şöyle küçük küçük salatalıklar vardı. Onlardan seçip aldım. Sonra mücver yapmak için ya da yemek yapmak için iki tane şöyle büyük kabak aldım. Sonra şöyle patlıcan aldım. Bunları böyle közlemelik aldım. Biraz şişmanlar. Sonra şöyle bir tane, bir kilo daha doğrusu ıspanak aldım. Bunlar da gördüğünüz gibi çok güzel küçük küçükler. Daha sonra şöyle bir kilodan fazla biraz şöyle salkım domates aldım. Şurada da karnıyarıklık patlıcan aldım. Biraz şöyle küçüklerinden ve uzunlarından. Daha sonra şöyle bir tane kocaman marul aldım. Kuru marul. Sonra şöyle iki tane sarımsak aldım. Ben bu taze sarımsakları çok seviyorum. Hem yemeğe kullanılabilir hem de salataya da katılır. Elde de yenilebilir. Ben elimle de yiyorum. Çok güzel oluyor. Yazın geldiğinde bu sarımsakların çıkmasından anlıyorum gibi bir şey. Pazarda böyle bu sarımsakların kokusunu duyunca yaz geliyor diye seviniyorum açıkçası. Aldıklarım şöyle bu kadar. Bunları şöyle göstereyim. Devam edelim daha. Günaydın. Bugün günlerden pazar. Şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Dün aldığım patlıcanlarımı. Pardon, bugün günlerden cumartesi, pazar değil. Off günüm olunca karıştırdım. Şimdi şöyle patlıcanları koydum ocağın üzerine. Ben böyle ocağın üzerinde yapıyorum. Kahvaltıdan sonra da silerim güzelce. Sonra şöyle sucuk çıkardım. Sosis çıkartacağım. Yumurta yapacağım. Şöyle yaparken de göstereyim yine. Burada da şöyle peynirlerim var. Krem peynir, üçgen peynir. Bakalım. Şurada da domates, salatalık, hepsini ayarlayacağım şimdi. Şöyle tavamı çıkardım. Hemen şurada sucuğumu doğrayacağım. Buradan başlayalım bakalım. Burada tavuklu sucukmuş. Umarım iyidir.
Bir de sosis çıkardım biraz buzu erisin diye. Onu da salçalı sosis yapacağım şimdi. Şu tavamın içinde yıkadım. Uzun zamandan beri kullanmıyorduk. Sudan geçirdim ve önce bunları doğrayayım. Patlıcanlar olana kadar bunları ocağa koymayacağım daha. Çabuk oluyor çünkü. Patlıcanlardan sonra hazırlamaya başlayacağım. Bu hafta cumartesi pazar izinliyim. Bayramdan beri çalışıyorum çünkü en son geçen hafta cuma izinliydim. Tek gün olunca izinde yetmiyor. Şunları da çevireyim arada bir. Sanki böyle ocağın üzerinde yapınca patlıcanlar daha güzel oluyor. Fırında ya da airfryer'de yapınca közlenmiş tadı vermiyor bana. Onun için ocağa koydum. Bu arada çayım da kaynadı. Hemen onu da demleyeceğim. Şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Bugün böyle bir başlatmak istedim videoyu. Dün açmıştım zaten açılışı. Bugün böyle devam edelim. Şimdi sucuklarımızı doğradım şöyle. Bunu şöyle kaldıracağım ocağa. Şimdi diğer tavamda da hem azıcık hemen sosis yapacağım. Sosisleri de buzluktan çıkardım. Tam çözülmedi. Şurada doğramaya çalışayım. Doğranmazsa artık biraz beklerim çözülmesini. Bunu salçalı sosis yapacağım. Şöyle üçünü birden keseyim. Bunun tavasını değiştireceğim büyük ihtimalle çünkü bayağı küçük gene de. Başka bir tava alıp geleyim buna. Biraz büyük olsun. Hiç yoktan. İçine salçalı su da girince, sosu da girince çünkü bunlar da kabaracaklar zaten. Şu tavamı getirdim. Hemen buna şöyle boşaltacağım sosisleri. Daha rahat olsun. Şöyle. Şöyle yıkadım domateslerimi. Salatalığımı, yeni bıçağımı da çıkartayım.
Hemen bunları şöyle çok küçük olmayacak şekilde koyacağım. Geçen hafta bir domates almıştım. O cuma pazarından, sırf dün onun için gittim pazara ama o domatesten bulamadım. Acayip güzel bir domatesti. Bunu göstermiştim. Yamuk yumuk bir domates şekli vardı ama onların tadı çok güzel oluyor. Bu hafta o domatesçiyi bulamadım. Böyle salkım domates aldım onun yerine. Şöyle kaldırayım. Şu salatalığı da soyacağım, öyle doğrayacağım. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Ben zaten geç kahvaltı yapıyorum, fark etmiyor ama. Şöyle doğradım. Domates salatalık. Böyle bunu da kaldırayım. Şimdi peynir, zeytin çıkartacağım. Patlıcanlar bu arada közlensin. Şurada bir tanesi oldu. Şunlar da olsun güzelce. Zaten geç yapacağız kahvaltıyı. Bunları hazırlayayım yavaş yavaş artık. Bakalım bugün ne yapacağız başka. Şu çayım oldu. Kahvaltı hazırlanırken şurada da hemen trileçe malzemesi hazırlayacağım. Kekini yapayım. Diğer hazırlıklarını da sonra yaparım. Şu beyazını bir tarafa, sarısını bir tarafa alıyorum yumurtaların. Şöyle 5 yumurta. Hemen bunları ben KitchenAid yoğurucuya çırptıracağım. Beyazını ayrı, sarısını ayrı. Şöyle. Daha sonra karıştıracağım. Yani tarifi vardı. Şeker kata kata yavaş yavaş bunu ikisini de çırpıyorduk. Daha sonra ikisini birlikte karıştıracağım. Yaptıktan sonra onu da gösteririm yine. Patlıcanlar daha olmadı bu arada. Ben hemen çünkü bunları yapmaya başladım. İkisi bir arada olsun diye. Patlıcanlar da olmak üzere. Bu arada şuraya da hemen şöyle yumurtalarımı koydum, haşlansınlar. Burada da yumurta salatası yapacağım taze soğanla.
Şunları kaldırayım. Bunları çırpmaya başlayayım. Hepsi toparlanınca unutmazsam tekrar göstereyim. Bunu çırptım. Gördüğünüz gibi kapkatı şöyle ters çeviriyorum ve akmıyor. O katılıkta olacak. Şimdi hemen sarısını çırpacağım. Şöyle yumurtanın sarısı da güzelce çırpıldı. Şekerli, yarım bardak şekerle birlikte. Şimdi hemen bir bardak unu buna yavaş yavaş karıştıracağım. Bundan sonra mikserle devam etmiyorum artık. Ya da çırpıcıyla devam etmiyorum, her neyse. Kendim böyle spatula ile yavaş yavaş içine katacağım ki sönmesin hiçbirisi de. Şöyle sarısıyla beyazını karıştırdım güzelce elimde spatula ile. Şöyle bunu hemen tepsiye dökeceğim. Hemen fırına atacağım. Bu arada da kahvaltı yapacağız. Şuraya da un döktüm yaparken. Bunları hemen temizleyeceğim şunu fırına kaldırınca. Akışkanlığı böyle olacak. Şöyle döktüm ben. Dikdörtgen borcam tepsime. Şöyle spatula ile yavaş yavaş kenarları alıyorum. Her tarafı eşit olsun diye. Şunu halledeyim önce. Tepsimin altını çok hafif zeytinyağıyla yağladım ben. Bakın. Şöyle kaldıracağım. Hemen fırına koyacağım bunu. Fırınımı da yaklaşık 2-3 haftadan beri temizlemedim. Bu pişsin. Bundan sonra da hemen bir fırın temizliği yapacağım bugün. Şöyle koyalım. Hemen fırınımda da seçtim. Pandispanya rulosu diye. Tamam. Şöyle başladı bakalım. Burada pandispanyam pişsin. Sonrasında karamelini, işte sosunu, sütünü, bilmem neyini, her şeyini hazırlayacağım. Bu arada şurada bir sürü su aldım. Bizim sebilin düğmesi basılı kaldı çünkü kendi kendine akıyor. Onu dün garanti götürdü. Artık böyle damacanayla, şişeyle 2-3 gün idare edeceğiz. Şöyle pandispanyam pişmek üzere. Ben de burada hemen sucuğu ve sosisi pişirmeye başladım. Sosise bir salçalı sos hazırlayacağım. Önce yağda şöyle kavuruyorum. Şimdi kahvaltı hazırlansın. Kahvaltıdan sonra da güzelce ocağı ve fırını sileceğim. Şurada yumurta salatam ve patlıcan salatam hazır. Üstüne sadece zeytinyağı gezdireceğim. Domatesim, salatamı doğramıştım. Masada onlar. Şimdi peynir, zeytin, hemen kahvaltıya yapalım. Kahvaltı soframızı şöyle hazırladım. Yumurta salatası, zeytinyağlı, taze soğanlı daha onu karıştıracağım. Maydanoz, kırmızı biber, şu krem peynir, cheddar peynirli patlıcan salatası, domates, salatalık, sosis, sucuk, yoğurt, labne, işte üçgen peynir. Şimdi hemen zeytini koyacağım ve diğer beyaz peyniri koyacağım. Kahvaltıya başlayacağız.